Arkadaşlar merhaba. Evet. Yine hırsızların e, kurbanı olduk İsveç'te. E, komşu beni uyardı. İsterseniz deponuzu bir kontrol edin. Deponuzdan bir şeyler çalınmış olabilir deyince ilk başta inanmadım. İnanmama nedenim de şu. Hem binaya hem depoya girmek için e, bu şekilde e, takların olması lazım. Ben şimdi buraya bununla girdim. Bu şifreli anahtarların olması lazım. Bu kodu okutuyoruz böyle ve içeri giriyoruz. Yine depoda gördüğünüz gibi e, yine burada kodu kullanmak lazım. Tabi inanamıyorsunuz çünkü hırsız bu binaya nasıl girdi veya depoya nasıl girdi? Hem bir taraftan düşünüyorum, sağlam kilit var depoda, onu kırmaları imkansız. Ama aşağı indim. E, kapıyı açtık. İşte bu arkamda gördüğünüz e, manzarayla karşılaştım. Böyle kilidi kıramamışlar. Burada kilidi göstereyim sizlere. Kilidi kıramamışlar ama ne yapmışlar? Böyle üstten açarak içerideki e, yaz lastiklerimi e, çalmışlar. Nasıl buradan çıkarmışlar inanılır gibi değil. İçeride bisiklet de vardı. Bisikleti çıkarmaya çalışmışlar ama e, başaramamışlar. E, bisiklet kalmış, öyle havada asılı kalmış. Arka teker böyle demire takılı kalmış ama lastikleri almışlar. Bisikleti biraz zedelemişler çünkü bayağı bir uğraşmışlar. Dediğim gibi buraya girmeleri için içeriden birilerinden destek almış olabilirler veya bu kodlu kilidi çalmış olabilirler. Hırsız içeride olunca da kapı kilit tutmaz. Yapacak bir şey yok. Yani son beş yıldır hayatımız hırsızlarla kaçmakla, hırsızlarla uğraşmakla geçti. Burada daha önce de üç bisikleti çalınmış birisi olarak bu dördüncü <laughs> olayımız oldu. Böyle İsveç'te de bunlar oluyor. Tabii bunun dışında yine e, onları da göstereyim sizlere. E, komşuların da depolarını kırıp e, onların içlerinden de yine malzeme çalmışlar.
Hırsızlığı nasıl yaptılar? Tabii içeri girdikten sonra bu kapıları bu şekilde kırıyorlar. Malzemeleri buraya topluyorlar. Bu pencere açılıyor. Burası yola bakıyor. Gördüğünüz gibi arabayı buraya yanaştırıyorlar. Buradan malzemeleri doldurup basıp gidiyorlar. Evet, durum bu. Tabii böyle bir hırsızlığa maruz kaldıktan sonra yapmanız gereken en önemli şey polisi aramak. E, polis sizi yönlendiriyor, ya ekip olarak geliyorlar ya da e, başvuru yapmanızı istiyorlar. Bir belge var. Siz e, polis sitesine girip oradaki başvuruyu detaylı bir şekilde dolduruyorsunuz. Daha sonra polis size o belgeyi, başvuru belgenizi gönderiyor. O başvuru belgesiyle siz e, sigortanıza zararınızı karşılamak için o belgeyle sigortaya başvuruyorsunuz. Sigorta tabii size ne kadar ödeyeceğine yaptığı araştırmayla tespit ediyor. Bazen düşük verebiliyor, bazen sizin talep ettiğiniz e, parayı da sizlere verebiliyor. E, benim bu lastikler tahmin ediyorum yirminin üzerinde. İşin ilginç tarafı da bu hafta lastikleri değiştirmeyi düşünüyorum kış lastikleriyle. Ama işte böyle bir durumla karşılaşmış olduk. Sizlere tavsiyem mutlaka eşyalarınızın, evinizin, her şeyinizin e, sigortasını yaptırın. Bazen insanlar böyle şeylerle karşılaşabiliyor. Bisiklet dahi. Bunların hepsinin sigortalı olması lazım. Şimdi burada bu hırsızlık olayları tabii İsveç'te son yıllarda bir hayli arttı. Daha önceden e, söylenilen şu, insanlar yani bisiklet şu bu hiç böyle bağlama gereği bile duymazlarmış. Ne kadar doğru bilmiyorum tabii ki. Ama şimdi insanlar çok sıkı önlem alıyorlar hırsızlığa maruz kalmamak için. Bu hırsızlık olaylarının faillerini de dışarıdan İsveç'e gelen insanlar olarak görüyorlar. Bu da tabii ırkçılığın biraz daha yükselmesine, göçmenlere karşı olan tepkinin artmasına neden oluyor. Tabii bu bizim e, olayı yapan kim bilmiyoruz. Ama şüpheler onu gösteriyor. Tabii sadece bizim binadaki depoyu değil, aynı gece farklı binaların depolarına da girerek e, malzemeleri çalıyorlar. Bunlar bir ekip olarak çalıştıkları için yani gece hızlı bir şekilde gelip arabaya doldurup gidiyorlar. Arkadaşlar durum bu. Umarım hiçbir dostumuz hırsızlık olaylarına maruz kalmaz. Hiçbir dostumuz, sevenimiz, hiç kimse hırsızlarla baş başa kalmaz. Evet, tüm dostlara güzel bir hafta sonu diliyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Ben güneşin tadını çıkarmaya çalışıyorum.